Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İSKİ faturasında abone no nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone yani tesisat numarası faturanın başında yer alır. Sayaç numarası da faturada gösterilir. Hem sayaç numarasını hem de abone numarasını direkt İSKİ faturasında üst kısmında, faturanın baş kısmında bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte İSKİ faturasında abone no nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.